Hayvan hakları yasası ile alakalı bir iki kelime de sizden alabilir miyiz? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiç konuşmayayım ya. Çok kötü yerlere gidiyor konu. Yani şu an başıboş köpeklerin toplanması ile ilgili bir haber okudum az evvel. Silvan Belediyesi başlamış ilk bu işe. Yani bütün belediyeler başlasın ama ilk önce bir altyapı oluşturulsun, ondan sonra toplansın. Yani benim görüşüm o. Altyapı yok. Yani hiçbir doğru düzgün hiçbir şehirde barınak olmadığını düşünüyorum. Barınak olsa bile belediyelerin bunlara verebileceği bakım hizmetinin bedelini belediye karşılayabilecek mi? O da çok şüpheli. Yani yazık hayvanlar için. Yani elimizden geleni yapıyoruz ama sokak hayvanları da can yani sonuçta.
Peki sağ olun abi. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu sokak hayvanları öldürülmesi, katledilmesi daha doğrusu o bile bir plan. 22 yıldır sen iktidardasın. Sorun değildi de neden bu sene sorun oldu? Amaç ne? Gündemi değiştirecek, halkın vicdanından vuracak bir şey bulmak gerekiyor.
Peki ben bir şey sorabilir miyim size?
Tabii.
Ben dinliyorum sadece de bu sokak köpekleriyle ilgili.
Tabii.
Allah korusun yani.
Evet.
Şimdi sizin bir oğlunuz, kızınız, küçük çocuğunuz.
Ben ısırdı.
Ya bir dakika, ısırma ayrı.
Evet. Evet.
Örneklemelerle gidelim bakalım.
Öyle hani televizyonda şimdi gösteriyor ya.
Evet. Evet.
Öyle yiyecek şekilde saldırsa, parçalasa sizin çocuğunuzu. Acaba şimdi de aynı bu söylediklerinizi söyleyebilir misiniz?
Söylerim. Neden biliyor musun? Neden biliyor musun?
Vallahi hiç tahmin etmiyorum ama yani.
Neden biliyor musun? Ben neden biliyor musun?
Evet.
Hata benim. Hata benim o zaman. O köpek benim çocuğuma saldırıyorsa hata benim. Neden?
Ya adam annesinin babasının elinde giderken köpek saldırıyor, asılıyor, parçalamaya çalışıyor.
Neden? Bak sebebini anlatacağım mesela. Bakın sebebini anlatacağım. Tamam, sebebini anlatacağım. Sebebini anlatacağım. Şimdi ben köpek besliyorsam benim köpeğim sana saldırıyorsa hata benim.
Evet.
Ha ben köpek beslemiyorum. Sokaktaki köpek saldırıyorsa yine hata benim. Neden? Ben belediyeysem benim görevim nedir? O köpeği kısırlaştır.
Ya kısır, hepsi kısır zaten, hepsi sokaklarda geziyor, kısır kısır geziyor.
Çipini tak. Ben sana bir örneğini vereyim. Şurada onlarca köpek var. Binlerce insan geçiyor. Hangisi saldırıyor? Şimdi sen şurada yürüyorsun. Sen şurada yürüyorsun. Biri gelip sana sataşmazsa sen kavga eder misin?
Abi daha geçen gün televizyonda küçücük çocuk oturuyor, oturuyor.
Şimdi ben... Evet. Peki o çocuğun
Geldi, koşup
Şöyle söyleyelim.
öncesini gördün mü?
Şöyle söyleyelim.
gelmeseler çocuğu yiyecek,
Peki
Şöyle söyleyelim.
parçalayacak ya.
öncesini gördün mü?
Bir dakika.
O bağıran insanlar haklı değil mi?
Bir dakika. Bak vefat eden kardeşlerimizin acısı zaten o başka bir şey. Onları hiç konuşmayalım.
Evet.
Aynen.
Eyvallah abi şunu söyleyelim. Şunu söyleyelim. Bu mesele sizce çözülecek mi? Çünkü yasa geçti. Belediyeler bunu uygulayıp milyonlarca dolarlık bir bütçeden bahsediyoruz.
Evet.
Bakın öldürmek dahi olsa diyorlar abi. Öldürecek personeli alıp, o zehri alıp, gömülecek yeri bulup. Hani bunlar kötü şeyler ama konuşmak lazım şimdi uygulanacak.
Abi kimse bir canın ölmesini istemez, tamam mı?
Anladın değil mi? Ya da barınak. 100 bin kişi barınak varmış.
O da bir can. Ha, tamam.
5 milyon köpek diyorlar, 100 bin barınak. Nasıl çözülecek?
İşte biraz önceki bak biraz önce söyledim.
Şimdi bak, o da bir can. Kimse bu bir insanın, bir canın yani katledilmesine kimse razı olmaz.
Abi konuşsun geliyor.
Ama şimdi yani insanlar öyle bir algı oluşturuyor ki insanın canı hayvanınkinden değersiz. Yani öyle bir algı oluşturuluyor memlekette. Tamam, öldürülmesin köpekler de o köpekler yani çoluğa çocuğa da saldırmasın abi yani ya. Ya saldırırsa belediye olsun, hükümet olsun yani gerekeni yapsın abi.
Hocam sokak hayvanları yasası uygulanır mı? Geçti meclisten.
Yani meclisten geçti geçti ama yani çok yanlış bir karar aldılar.
Şimdi belediyelere artık değil mi?
Böyle bir
Bütün yük belediyelerde.
yani elbette ama Yani bir canlıyı da olur olmaz öldürmek yersiz. Bu hangi kitapta yazıyor? Hangi dinde yazıyor? Müslümanlık dininde böyle bir şey yazıyor mu? Bilmiyorum.
Normalde can almak kesinlikle yasak diye biliyorduk ama bir de o dilsiz değil mi yani?
Tabii ki böyledir. Kitapta da yazar. Elbette ki derdini anlatamaz. Belki açlıktan saldırıyor, biraz hırçınlaşabiliyorlar. Belki susuz, bilemeyiz ki ne olduğunu. Yani barınaklar yapılsa, güzelce ne korunsa bunlar. Onlar da bir canlı sonuçta, bizim gibi nefes alan yani canlılar. Bilmiyorum, çok yanlış.
Duydunuz mu? Meclisten geçti.
Duymamak mümkün mü? Meclisten geçti biliyorum.
Toplatılma ve öldürülme meclisten geçti.
Biliyorum. Yani ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Ben bütün sokak hayvanlarına bakmaya çalışıyorum. Evimde kendi hayvanım da var. Ama yani ne yapılabilir bilmiyorum. Çıkalım dışarıya, yürüyüş yapalım. Bizi öldürsünler. <laughs>
Sokak hayvanları toplatılma meselesi meclisten geçti. Toplatılma ve öldürülme ve barınak meselelerini belediyeler yapacak mı? Ne düşünüyorsunuz?
Abi sokak hayvanları için yani çok kötü bir durum. Çünkü sokak hayvanlarının da yaşamaya bir ihtiyacı var. Ve bu ülkede sokak hayvanları da yaşamak zorundadır. Yani onlar da bir candır. Onlar da Allahü Teala'nın vermiş olduğu bir can taşıyor. Biz nasıl can taşıyorsak onlar da canları var. Onları uyutmak bir devlete ve ülkemize yakışmayacak hareketler. Yani buna karşı ne diyebilirim? Allah'la Erdoğan arasında kalmış bir şey. Ama sokak hayvanları bence rahat olması lazım.
Sokak hayvanları yasası meclisten geçti.
Evet.
Toplatılma, öldürülme, bakılma bunlar geçiyor yasada.
Evet.
Uygulanacak mı belediyeler tarafından, ne düşünüyorsunuz?
Uygulanmaz. Neden dersen köpeklerinki de can, insanınki de can. Hepsi Cenab-ı Allah verdi canı. Sadece Cenab-ı Allah var canı.
Belediyeler uygulayabilecek mi yasayı, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şunu düşünüyorum, İnşallah uygulayacaklar. Çünkü bununla ilgili devlet bir bütçe ayırmış ya onlara. O bütçeyi harcamadıkları zaman ceza alacaklar.
Yani şimdi biliyorsunuz birçok belediye dedi ki biz bunları toplarsak barınak durumu şu an yok. Ya da ötenazi meselesi var, öldürülme. Bunları için ayrı bir ekip. Artı çok acayip görüntüler de gelebilir. Birçoğu yapmayacağız dedi. Şimdi yapmayanlara da yasayı uygulamamaktan ceza, hatta kayyum da konuşuluyor.
Evet.
Şimdi böyle bir ortamda kaldık. Siz ne düşünürsünüz abi?
Vallahi benim düşüncem şu. Yani ben istiyorum ki sokak hayvanlarını alsınlar. Onlara da yaşam hakkı tanıyıp yaşam standardını halledip yaşatsınlar yani. Onlar da çünkü bir canlı yani. Allah'ın vermiş olduğu bir can yani. Ha.
Sokaklardan diyorsun ama fazla diyorsun sayı.
Tabii sokaklarda fazla, bir de insanlar zarar görüyor. Yani zarar veren hayvanlar da var. Yani şöyle mesela psikolojisi bozuk olan hayvanlar var. Küçükken mesela insanlardan darp görmüş, şiddet görmüş.
Şiddet görmüş.
Onlar ne yapıyor? Büyüdüğü zaman insana saldırıyor kalabalık oldukları zaman. En azından bunların önüne geçilmiş olur. Ne olur? Onlara da bir yaşam ortamı hazırlanır yani.
Yani bu mesele çözülecek diyorsun.
Hı.
Doğru mu anlıyorum?
Çözülecek inşallah.
Tamam, peki, kolay gelsin.
Sağ olun.
Sokak hayvanları yasası geçti. Uygulanır mı? Ne düşünüyorsun? Belediyeler toplayıp
Valla uygulanmaz ya. Belediyeler, İzmir Belediyesi öyle katliam yapmaz. İzmir Belediyesi gerekeni yapar. Onları barınaklarda beslerler ama o şeyi yapmazlar.
Yapmazlar diyorsun. Türkiye genelinde uygulayan belediyeler olur mu? Bu ölüm videoları falan gelecek mi abi? Böyle travmalar yaşayacağız mı Allah korusun ya?
Yok, yaşamayız inşallah. Öyle bir şey olmaz.
Olmaz.
Buna çok tepki gösterir. Halk olarak tepki gösterir zaten. Öyle bir şey olmaz.
Peki sağ olun abi.
Teşekkürler.
Hocam bu sokak hayvanları yasası meclisten geçti. Ne düşünüyorsunuz? Uygulanacak mı sizce?
Uygulanırsa katliam. Bunu söylemek istiyorum sadece.
Yani şimdi bu olayı öyle basit bir şekilde görmek çok yanlış bir şeydir. Yani kimse şu anda biliyorsunuz anketlerde de falan %70, %80'i kimse şey yapmak istemiyor yani. Hani
Belediyeler de uygulamayacağını ilan ediyor. Nasıl olacak anlamadım.
ya belediyeler tabii onların da yani zor şartları var yani şey yapacaklar. Bu devlet de onlara yardım etmiyormuş. Yani hatta onun sigorta borçlarını falan alacaklar. Değil mi yani? Yani şey yapacak o zaman ne yapacak? Nasıl şey yapacak? Yani bu bir çözüm olabilir mi?
Tam bir kaos.
Çözüm yok yani değil mi? Yani bunu hani en doğru bir şekilde yani onları işte barınaklarda ondan sonra onları işte bütün rabite şeylerini yaparak yani o şekilde beslenmesinin en doğru şey olacağına inanıyorum yani. Hadi iyi günler diliyorum.
Sağ olun abicim.